Şimdi malum haliniz seçim sürecine girdik. 7-8 ay kaldı demek aslında yarın seçim var demek. Bu siyaset dünyasında öyledir. Son 8-10 ay sayılmaz. Seçim başladı demektir. Biz Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı olarak aslında seçimi geçen sene başlattık. Sebebi de şu, Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı yüklenmiş olduğu misyon gereği, fonksiyon gereği herkesten bir adım önde gitmek zorunda. Çünkü verileri o sağlıyor. Biz de geçen sene başlattık seçimi. Yani hatırlayacaksınız bizim muhalefet partilerimiz erken seçimde erken seçim, erken seçimde erken seçim dedikleri zamanlarda seçim yaklaşınca fark etmişsiniz hiç erken seçim demiyorlar. Biz zaten seçimi başlatmıştık. Yani onlar erken seçim erken seçim derken biz AK Parti olarak seçimi başlatmıştık. Bütün kadrolarımızı, il ilçe teşkilatlarımızı, mahalle teşkilatlarımızı seçime yönelik seçim hazırlığı bağlamında teşkilat eğitimlerini almıştık. Teşkilat akademileri kurduk ve doğudan batıya, batıdan doğuya bütün il, ilçe ve mahalle teşkilatlarımızı eğitime almıştık. Şimdi buna tekrar il, ilçe teşkilatlarımız ve sandık teşkilatlarımızla birlikte devam edeceğiz. Kasım ayında bu başlayacak. Yine Türkiye'yi şöyle bir geçeceğiz. Çünkü teşkilat hareket ederse teşkilat mekanizma demektir bir manada. Siz o büyük makine demektir. O büyük makineyi bir harekete geçirdiniz mi o geri kalanı yapar ve ona kimse bir şey yapamaz. Biz Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı olarak öncelikle bunu sağlamak zorundaydık, sağladık. Mekanizma harekete geçti, makine harekete geçti ve oy oranlarımız böyle. Kaizen bilir misiniz? Mutlaka bilirsiniz. Yönetici olup da Kaizen'i bilmemek yoktur. Kaizen böyle düzenli basamaklar halinde bir plan, bir strateji dahilinde ilerlemek, yükselmek demektir. Şimdi biz bir tek oyun dahi hesabını tutan ve hesabını verecek olan siyasetçileriz. Dolayısıyla ona emanet gözüyle bakıyoruz. Bir oyu dahi kimseye vermiyoruz ve bize 41, 42, 43, 44, 45 yetmez. Çünkü vatandaşlarımız bize diyor ki biz size en az %45, ben analiz ediyorum onları. Benim asıl profesyonellik, uzmanlık alanım bu. Veriler, matematik, istatistik, o işler benim işim. Diyor ki en az %45, 46 ben sana oy veririm.
O zaman aklıma şey geliyor, bir mübarek Bayburtlu atasözü. Bayburtlu çayır tarlasıyla konuşuyormuş. Diyormuş ki çayırlık, sen bana bir bağ göster, ben onu 100 bağ yaparım. Ben de diyorum ki ey vatandaşlarım, sen bana 45'i göster, ben onu 55 yaparım. Nasıl? Çalışarak. Nasıl? Daha çok çalışarak. Nasıl? Çok çok daha çalışarak. Nasıl? En çok, herkesten çok çalışarak. O yüzden şöyle bir şey var. Seçim dedim mi? Seçim yarın. 8 ay sonra demek yarın demek. Doğru mu? Öyleyse yarına kadar uyumak yok. Yarına kadar, yani seçime kadar acıktım, yoruldum, usandım, bıktım, biraz dinleneyim. Şöyle biraz uykum geldi, acıktım, öyle bir şey yok. O 55 yapılacak. Doğru mu? Seçimden en az 55 ile çıkacağız. Bir kere burada birbirimize bir söz vermemiz lazım. Bunun bir de sağlaması var. Böyle olur mu acaba? Yani çok çalıştık, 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 çalıştık. Oyumuzu yüzde şuraya, 40'lara, 45'lere, 50'lere çıkardık. Cumhur İttifakı olarak 55'i de devirdik. Acaba olur mu? Olur. Bir şey yoklayacaksınız gönülleri. Dendiğinde oranında %100 olması gerekiyor. Çünkü bu milletin yaklaşık %70'inden oy almış bir parti. Yani her il ve ilçesinde teşkilatı olan bir yapı, il teşkilatında %100 ise sandıkta da %100 olacak potansiyel olması gerekiyor. Özellikle seçim sürecinde. Aksi takdirde bakın yine o çocukken öğrendiğim şeylerden bir tanesi. Sandık namustur.